Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir gece on iki videosuyla karşınızdayım ve son gece on iki videomuz. <laughs> Vallahi üzülüyorum ya. Yani son gece on iki videomuz değil tabii ki. Hani yine gece on iki videoları çekeriz. Hani hafta sonlarında, hani ara tatillerde olduğunda, özellikle hafta sonlarında zaten yine çekmeye çalışırım ama hani böyle yaygın bir şekilde hani neredeyse her gece artık yani bu üç ay tatil boyunca, hani daha doğrusu üç ay tatilin böyle ortalarından mı ne başladık biz bu işe de? Ee, hani böyle işte. Ee, öyle hani çok gele hani maalesef aktif bir şekilde gelemeyecek. Ee, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar son olarak dedim ki hani oyun oynamayın bu arada Baby Yellow hani şeytani velete baktığımız oyunu bayağı iyi gelmiş arkadaşlar. Hani bin kişi yani, o, yani bir günü doldurmadan abi bin kişiyi geçti, bin üç yüz bin dört yüz kişi falan şu an daha uçmuştur onu. iki bine falan yaklaşmış da bayağı sevmişiz arkadaşlar. Hatta ikinci video birinci videodan da bayağı sevmiş. Onun devamını çekeceğim. Hatta inşallah bitirmeye çalışacağız. Bugün beş tane e, Null e, efsanesinin görüldüğü videolara bakacağız arkadaşlar. Null biliyorsunuz zaten simsiyah bir şey.
Okay, so this is a pretty, pretty chill video.
Şimdi videomuza başlayalım. Oo, ananı avradını satayım. Ulan ha bak ananı avradını oğlum, bu geçenki adamın mekanı mı lan? Tamam, Dark Corners yine bu arada arkadaşlar Dark Corners kanalından izliyoruz. Gidip abone olabilirsiniz yani. Ve benim kanalıma da abone olabilirsiniz.
All neighbors are lit up.
Evet, e, bunlar tamamen ücretsiz arkadaşlar.
What I
E, bunu da artık hani söylememe gerek yok yani ücretsiz olduğunu biliyorsunuz herhalde.
okay, this, this says
Neyse işte yani kafanıza göre istediğinizi yapabilirsiniz.
uh, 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 watch out. The fire.
Şimdi abi bu bir şeyleri söndürüyor.
Every single.
Dark Corners ulan kanka ben reklam öyle bir yerde yaptı ki.
Hey, I put that down here. What if I put the, the head that Herobrine
Şimdi ilk videomuz arkadaşlar yine Herobrine videosunda olduğu gibi e, bu da beş tane olacak işte.
side?
Bakalım Dark Corner Net diyor.
Oh, I can't, I can't reach that.
Şimdi e, bu galiba nedir e, şey, bloklarıyla falan, altın bloklarla Herobrine totemi yapmış arkadaşlar.
Uh, uh, looks ugly.
Ya bu Herobrine çağırmak için galiba ama Null'la karşılayacak. Bu arada eve falan baktıysanız aynen fark ettiniz mi? Bu Herobrine videosundaki eleman değil mi? Aynı eleman galiba. Çünkü evi falan aynı, bak bak bak. Aynı adam ha. Oğlum o zaman bu kesin zaten zaten bir şüpheliydi. Bu kesin fake'tir yani.
Every single sound
Yani diğer videolarda ben yükselten çoğu hepsi fake'tir hatta ama bu video direkt bence fake arkadaşlar.
stays up here all
Ee, aynı abi o adam ya. Fake'tir oğlum. Ya, tüm efsaneler mi sana denk geliyor? Neyse biz yine izleyelim ya. Videonun şeyini de kaçırmayalım.
Not yet.
Ee, yine ortam gergin. Atla bakalım oraya kanka.
Oh my god, that's that's creepy. Oh my god.
Oğlum nereye girdin lan?
Oh my god, that's creepy.
Oha, mağara varmış altta kocaman.
Why did I put this here? Okay, okay.
Buraya gitmek istemiyor falan dedi herhalde.
Back up.
<laughs> Here falan. No no can't hear, can't hear.
I'm actually creeped out, not even gonna lie to you guys.
You can't hear.
Ever since I saw that movie, The Ring, that I keep mentioning, mentioning in all my videos, I got like a fear for wells like that.
You can't hear. Lan yanlış dedik, neyse. İşte bir şeyler konuşuyor falan işte.
I'm sure the glass is finished by now.
Alt yazıyı da açabiliriz aslında ama.
This is probably the, the oldest world that I've ever played.
Yani alt yazı açmakta pek bir şey fark ettirmiyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Herhalde bizimkilerden biri kalktı, neyse.
Let's let's let me how old this world is.
Ee, evet şu anda evi yapıyor işte, ev
I made this world in September twenty sixteen.
tamamlayacağı şey yapıyor. Tamam oğlum çok geç zaten. Ya oğlum reklam senin ben var ya. Evet devam ediyoruz.
Why, why am I even asking that question? You guys definitely heard that.
İşte bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Şöyle bir hızlandırıyorum. Hani klasik build olayları işte biliyorsunuz. Şöyle bir hatta geçeceğim.
That's better.
O nedir?
That's better.
Şey, Herobrine totemini aktif hale getirdi arkadaşımız. Foto. Oğlum bu adam niye böyle sürekli olaylarla karşılaşıyor? Ben şu an onu sorguluyorum yani. Sen niye böyle kardeşim ya? Şöyle biraz hızlandıralım arkadaşlar. Biraz daha hızlandıracağım.
Okay, so this is a pretty, this is a pretty chill video.
Oo, evet videonun başındaki yer. Hatta tekrar izleyelim adam gibi. Şöyle geliyor geliyor ve hoppa.
Okay, so this is a pretty, pretty chill video.
Evet arkadaşlar bu ama yani gerçekten ee, ama böyle bir şey tabii videonun sonunda yine tartışırız arkadaşlar korkunçluk derecesini. Ve evet. Ne oluyor falan diyor. Bu neydi diyor. Bildiğin adam burada geziyordu yani.
Guys, see
I see you, onu gördüm falan diyor herhalde.
that?
Neyse arkadaşlar geçelim.
Don't you that?
İşte boş yapacak iki saat.
I know I play a lot of Minecraft.
Ee, geçen videoda gördüğümüz için açıkçası o adamın çok e, izlesin gelmedi. O şimdi bak bu video gerçekten ilgimi çekti. Direkt madende.
Far,
Bu video güzel bir video. Hemen hiç atlamadı izleyelim bunu.
cheats. Uh, I never really used enchantments.
Evet bu adam da yine maden. E, klasik zaten maden arkadaşlar yani hepimiz mağara güncellemesi gelmeden önce, hatta ben hala bazılarımız belki de e, bu işi yapıyor ama artık çok mağara gün, etrafta çok çok daha mağaralar bulunduğu için bu gerçekten e, gereksiz bir yöntem olarak kaldı.
I farms. Anyways, I don't really
Çünkü abi anasını satayım bir tane mağaraya giriyoruz artık abi.
like I have a lot of different worlds.
Bin tane şey buluyoruz yani hani bu devam da geliyor sürekli.
God, I did that.
O meşale kırdı lan yanlışlıkla.
I accidentally hit the, uh, the torch.
Ve korktu gerekse. Evet, eski doku bu arada. Hani bu bir on dört öncesi kesin bu. Zaten bu video da aynı şekilde arkadaşlar altı yıl önce atılmış. E, altı yıl önce yani tabii o zaman şey yoktu. Eksikti yani kaç senedir işte bir on bir, bir on iki falandır herhalde. Evet şu anda arkadaşımız oynuyor. Güzel.
I think this tunnel is probably long enough.
Evet kömürlerini topladı arkadaşlar.
I don't think I'm gonna find anything by just digging this way, and it's gonna be
Şu an hani sesi ben hani çok gelmesin diye çok hani bir tık da açtım.
it's gonna be like
Hani ses şu an net geliyor ses ama ben hani konuştuğunu ne anladım yani çevirmeyi de hani biraz olsun da çeviremiyorum şu anda çünkü ses çok gelmiyor.
wood.
Ama işte bir şeyler söyle işte yani kömür falan kazıyorum işte. Bir şeyler söyle işte. Ve o burada herhalde u, u, nerede görecek?
Then again, if what if there's something right behind this block, and if I go away now, I won't find it.
O
Like, you never know how How close you get, guys. Like, what if there's something right here? And there's lava digging out.
Right here. Buradan gideceğim falan diyor herhalde.
Uh, what if I
Aynen right, right sağdan gideceğim diyor. Şimdi buradan mı gözükecek acaba herif? Ha böyle işte kafasına göre maden kazıyor işte. Biraz hızlandıralım.
sort of lava?
Right sağa karıyor yine.
Oh, hey, the lens.
O demir. Ha bu yapıyorduk ya biz hani dümdüz kazıyor kazıyor sağa veya sola kazıyor ya da ikisini birden. Ondan sonra bir şey bulursa hani biraz daha işte e, genişletiyor işi. Bazen işe yarıyordu, evet ben de yapıyordum bunu. Ve kardeşim nerede, hadi artık null gözükecek misin ya?
Gonna go back.
Çok uzattın işi sen de ha.
It's
Oo gözüktü. Vallahi gözüktü. Ha videonun kapağındaki yer bu video o zaman, evet. Oha. Koşuyor. Oğlum manyak gibi koşuyor lan şu an bizim karakter.
shadow.
Oğlum çok korkunç ya.
Hey, get the sword ready, boys.
Şu ana kadar evet. İki, yani zaten ikinci videomuz en korkuncu bu bence şu ana kadar. Oğlum bir dakika, bayağı dibine girdi bu arada, vurdu kayboldu ama. Hı, gitti.
Wait, what?
What the, ne oldu lan diyor. Evet, çimen bloklarını falan kazıyor.
Was that null? White eyes, black skin.
Herif nereye gitti diyor işte diyor. Lanet olsun ne oldu falan diyor herhalde. Tamam artık gözükmez o.
Oh, it's what I
Şöyle geçiyorum.
freaking blinked at me.
E, oğlum bu nasıl piksel, bir dakika. Evet bu da gözüktü arkadaşlar. Sizin gözünüzde çok görmek istemiyorum.
I don't even think Minecraft skins can do that.
Hemen buraya geçiyorum. Ve üçüncü videodayız.
It literally blinked. Hey,
Şimdi bu arada bu videoda da galiba hani korkunçlu sıralamasına göre öyle bir şey de demiyor yani beş, dört, üç, iki öyle saymamış ama e, belki yine ona göre bir şey yapmış olabilir.
I did not make that shrine.
Şimdi üçüncüdeyiz. Aynen.
I did not make that shrine.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Yine aynı adam lan. Oğlum üçüncü adam da aynı. Ya ben bunu var ya. Yani gerçekten yani kardeşim sen nasıl bir oyuncusun? Hep mi sana denk geliyor?
I made these shrines.
<laughs> Ha.
I did not make this.
Yine totem yapmış. Ve arkadaşlar geri zekalı. Tabi bu işlerle uğraşırsan benim senin ya peşini bırakmaz ya da sen fake atıyorsun.
No way. Oh, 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 oh.
Oo Ender bu arada Ender şeyini güzel yapmış ama Ender portalını işte Storm Ender Dragon'un portalını.
Oh no, I'm not going. Okay. I have never been in the end.
Hı.
This is an end portal.
İşte burada totem falan yaptım diyor herhalde.
And I'm not gonna jump in there. I don't know what I'm gonna find. When did this get made?
He.
It wasn't here last time I checked. Wait, there's levers?
Ne yapmaya çalışıyor oğlum bu şu an? Şalteri falan kaldırıyor indiriyor. Ben anlamam arkadaşlar bunu. O ışık vurdu. Ne yapıyor oğlum bu şu anda herif?
You're kidding me, right? I heard something.
Ne oluyor? Aa, lan orada bir şey gözüktü.
I heard something.
Dur dur bakayım. Dur biraz hızlandıralım arkadaşlar.
Hey guys, I heard something.
Orada bir şey gözüktü, dur.
Whatever. Uh, okay, so what do, what do these levers?
Gösterecek mi tekrardan?
These don't do anything.
Göstermezse ben gerekirse size tekrar geri şey yaparım. Tamam kardeşim orayı oğlum kol gözü bir dakika. Null.
Okay, so this is how I disable the, the beacon.
Tamam lan artık anladık senin portalını şimdi.
What do you guys think?
Ya bu heriften kurtuluş yok mu arkadaşlar? Ben bu herife oğlum bak videoyu izlediğimi pişman etme beni ya.
You see that? That right?
Hah. Şimdi gözüküyor herhalde arkadaşlar. Aa. Göstermediler mi?
Oh my god.
Bir dakika arkadaşlar o zaman. Arkadaşlar geçmişiz galiba o sahneyi. Null geldi. Bildiğin adamın önüne Null geldi. Abi bak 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 şimdi bak. Gelecek şimdi. Onunu satayım. Oğlum bu direkt fake ama ya arkadaşlar. Bu arada orada kolu falan gözüktü de neyse orayı göstermedi. Orada hemen kolu gözüküyor arkadaşlar bir sahneden. Tekrar alıp bakabilirsiniz. Adam bir de Null'u gördü işte. Tamam geç artık ağzını kırayım. Şimdi arkadaşlar dördüncü, dördüncü videodayız.
Let's see, I thought it was right here, but
Yok lan beşinci video mu? Ee, adam da benim kafamı karıştırdı A Q ya. bir, iki, üç, dört. Doğru. Doğru dördüncü video.
I guess, oh,
Oğlum biz kaçıncı videodayız lan bir dakika. Bu iki heriften gördük. Bir tane madenden gördük. Bir tane kimden gördük? Birinden daha gördük. Neyse arkadaşlar işte. Ee, beş nul oğlum.
it's actually right here. You never actually right here.
Ben kimden gördüm? Bir dakika arkadaşlar. Ee, hemen bakacağım. Arkadaşlar kusura bakmayın, bana kızmayın. Madenciden gördük. Oğlum abi baştakinden gördük. Madenciden gördük. Maden yapan adamdan işte. E, bu heriften gördük. Biz şu an dördüncüdeyiz ya.
But I guess, no, it's actually right here.
Kardeşim ben mi yanlış saydım? Allah Allah. beş. Allah neyse. Şu an işte bir ay önce yine madene giriyor falan arkadaşlar.
Before I go in here, 'cause I don't wanna get stuck.
Ma zombilerle kavuşacak. Bu arada e, zaten vuruş yerinden anlamışsınızdır. bir sekiz sürümü ve eskisi. Yani bir sekiz ve ama bir sekiz yüksekler çünkü zombi köylü böyle hani ay normal hani dokusu yeni ise bir sekiz gibi geliyor. Evet öldürüyor falan kardeşim.
Like a dead
E sonra ne oluyor?
Oh, oh no, it's not.
Oğlum bir şey gözükmedi.
Oh, no, it's not a dead end.
Ana hiçbir şey gözükmedi. Ne oldu lan orada bir ne diyor? Parlaklığı ve kontrastı açtım diyor. İşte bu e, netliği açtık diyor. Ve fotoğrafta diyor e, replay işte U V siz de görün. U V niye görüyor mu diyor. Niye gördüğümü falan. Ananı satayım. Orada bir karaltı var herhalde ama. Bu arada oğlum şu arkadaki şey, ki geçen Herobrine videosunda da bu arka müziğe koydulardı. Son videoda son e, e, Herobrine videosunda yine. Oğlum çok korkunç ya şu video var ya.
You never know, it might be a dead end or something like that.
Bak birden adam Null'un yanından geçti gitti bak.
Bak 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 solunda. Bu diyor siyah şey neydi diyor. Black Creator falan. Ya neydi falan diyor herhalde. Ne ayakta lan bu diyor.
Alright, so the first game
Ha beşinci video tamam lan. Ama yo aynı adam mı lan bilmiyorum ki.
interesting.
Aynı adam galiba ya, neyse. Neyse arkadaşlar dört tane mi izledik oğlum, ben mi yanlış biliyorum? Neyse arkadaşlar dört mü beş mi? dört izledik ama ya. Oğlum iki tane o heriften izledik işte, fake dediğim adamdan. Bir tane madenciden izledik, bir tane bundan izledik. Ee, heh, şimdi videonun sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yine e, söylüyorum. Aa, bence en korkuncu e, buydu. Bir de ikinci olandı. Hani madenci falan. Diğer iki, iki, bir, iki, bir ile üçüncü videoyu korkutmadı. Çünkü o, o adam aynı adam ve bence o fake yani. Direkt fake hatta. Direkt şerefsiz fake yapıp duruyor. O gerçek değildir. Ama arkadaşlar e, bu arada bu kanal artık Minecraft şey yapmıyor yüksek ihtimalle. Böyle değişik e, pek benim sevmediğim türden içerikler yapıyor, Allah belanı. Arkadaşlar geri geldik. Yani şu son videoki gerçekten korkunçtu. Hani müzik de çok korkunç. Yani o adam gerçekten o hani yandan geçiyor ve hani korkunç olan ne biliyor musun? Maden karanlık, o da orada hani. Ama hani çok garip ya. Bu bu gerçekten ürpertici. Bu belki gerçek bile olabilir. Ee, açıkçası söyleyeyim, ikinci video ge- gerçek değildir. Hani öyle gelip de hani yanından kalıp vurup da kaçması yani korkunçtu ama gerçek değildi. Bir, yani bu videoda tek korkunç şey, tek gerçek olacak bu. E, ve bence en korkuncu bu zaten. E, gerçekten garip yani, düşünsenize. Ha bu arada ne yaparsınız yani siz bunu görseniz arkadaşlar, böyle hani videolar mesela bu videoda olduğu gibi mesela mesela görseniz yani ne bileyim ya da madencide olduğu gibi mesela böyle görseniz ne oluyor? Görseniz ne yaparsınız arkadaşlar? Ben açıkçası e, oyunu <laughs> silerim yine Herobrine'de olduğu gibi. E, yorumları yazın arkadaşlar, ne yapacağınızı, tepkilerinizi, hani ne olabilir, ne yapabilirsiniz yazın. Kendinize bakın, bir dahaki görüşmek üzere ve bay bay.